Esselamu Aleyküm. Anadolu Gençlik Derneğimiz tarafından düzenlenen ve gençlerimizi Efendimizin ahlakıyla buluşturmayı hedefleyen Efendimizin izinde Siyer-i Nebi Bilgi Yarışması Türkiye genelinde seksen bir il ve birçok ilçe merkezinde yapıldı. Sınava giren beş yüzden fazla ortaokullu genç, Muzaffer Aktürk hocamız ve Mücahit Tıraş ağabeyimizin Sevgili Peygamberim Hazreti Muhammed kitabından hazırlanmış çoktan seçmeli altmış soruyla imtihan oldu. Yarışmaya katılan gençler yüz yirmi dakika süren sınav ile Peygamberimizi daha iyi tanımış olmanın heyecanını yaşadı. Kur'an ahlakıyla ahlaklanan peygamberin hayatını okuyan ortaokullu öğrenciler kendilerinden emin bir şekilde bu yarışmaya katılmış oldu. Ulusal çapta organize edilen bu sınav Milli Eğitim Bakanlığı ile yapılan protokol ile gerçekleştirildi. Öğrenci kardeşlerimizin yoğun ilgi gösterdiği Siyer-i Nebi yarışması İnegöl'ümüzde Anadolu İmam Hatip Lisesi, Cerrah Ortaokulu, Anadolu Gençlik Derneği Yenice Dernek Binası, Alanyurt Kocatepe Ortaokulu, TOKİ Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu ve Şipali Ortaokulu olmak üzere altı farklı noktada yapıldı. Yarışmaya katılımın tüm ortaokullar ve İmam Hatip ortaokullarından olması Hazreti Muhammed'in hayatının öğrenilmesine çabalarına önemli bir göstergedir. Türkiye geneli yapılan yarışmanın sonucunda ulusal çapta dereceye giren kardeşlerimize, Bursa genelinde ve yine İnegöl özelinde dereceye giren kardeşlerimize birbirinden güzel hediyeler verilecektir. Siyer-i Nebi yarışması kaybedeni olmayan bir yarışmadır. Gençlerin yarışmada temel metin olan ayetler ve hadislerle Peygamberimizin hayatını okumaları bile büyük bir kazanımdır. Efendimizin hayatından küçücük kesitlerin öğrenilmesi, bir sözünün hafızalarda kalması belki bir gencin geleceğini şekillendirecektir. Bir gencin insanların en hayırlısının insanlar için faydalı olan kişi olduğuna inanması herkesin kazanmasına vesile olacaktır. Saygılarımızla, sevgilerimizle Anadolu Gençlik Derneği İnegöl Şubesi Ortaokullar Komisyonu. Esselamu Aleyküm.